أنا زيادة يا ابويا والدمع يهب يا ابويا والدمع يهب يا ابويا. أنا زيادة يا ابويا والدمع يهب يا ابويا والدمع يهب يا ابويا.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size efsane bir bedava elmas yükleme yöntemi göstereceğim. Arkadaşlar e, bir uygulama var. Bu uygulamayı yükleyerek yüklüyorsunuz arkadaşlar ve arkadaşlar bu reklam izleyerek, oyun oynayarak veya e, matematik soruları çözerek diyelim, böyle her şey yaparak puan kazanıyorsunuz. Ve arkadaşlar e, e, on iki K puan mıydı? on sekiz K puan ve yirmi K puanda arkadaşlar üç yüz on elmas veriyor. E, otuz K puanda da beş yüz yirmi elmas yüklüyorlar. Arkadaşlar bunun için e, ben size uygulamayı göstereyim, zaten uygulama fotoğrafını da koyacağım. Arkadaşlar bu uygulamayı indirerek e, arkadaşlar giriyorsunuz. Google hesabıyla giriş yapıyorsunuz. Arkadaşlar ondan sonra da yani şöyle oyuna da gelin de ondan sonra anlatayım size. Arkadaşlar ondan sonra da şey yapıyorsunuz. E, izle kazan var, kazan kazan var. E, veya matematik soruları çözerek kazanıyorsunuz. Ben bu uygulamaya girdim arkadaşlar. Kazandım. Şu anda bir on doksan puan, yüz puanım falan var arkadaşlar. Bayağı bir zahmetli bir iş. Arkadaşlar böylelikle puan şey yapabiliyorsunuz. Elmas kazanabiliyorsunuz. üç yüz yirmi elmas arkadaşlar uygulama bende vardı. Hemen size şöyle bir gireyim göstereyim. Winne arkadaşlar. Winne diye bir uygulama var. Aynen bu. Bu uygulamaya giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra kazanıyorsunuz zaten. Kazan kazan var gördüğünüz gibi. Buradan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ee, hemen şöyle arkadaşlar bir oyun atalım. Bu arada arkadaşlar dereceli kasıyorum da. Fazla bir kasamadım zaten. iki bin üç yüzdeyim daha. Arkadaşlar derece kas-, kastığımız zaman bir şey gitmiştim oradan. Biraz şey yaptım, kaçırdım dereceyi. Bugün başladım arkadaşlar kasmaya. Umarım bir büyük usta olmayı hedefliyorum arkadaşlar. Umarım büyük usta oluruz. Yani şöyle girelim arkadaşlar. Yakın arkadaşlar turnuvalar yapacağım. O da kartalar turnuvalar yapacağım arkadaşlar. Turnuvalara katılmanız için ya takip etmeniz yeterli arkadaşlar. Videoda like atmayı unutmayın. Arkadaşlar birlik turnuvası yaparım veya solo turnuvalar da yaparım. Tekli turnuvalar veya birlik turnuvalar da yapacağım. Hemen şöyle gidelim. Elmas olmuştur arkadaşlar bunda da. Fazla zaten kasmıyorum bunu dereceli kastığım için. Dedim arkadaşlar o uygulamayı indirin. O uygulamada arkadaşlar biraz zahmetli iş işte yalnız. Reklam izlemek, kazan kazan. Sıkıntılı işler. üç yüz on elmas, beş yüz yirmi elmas kazanabilirsiniz arkadaşlar o sayede. O adam bizi yumruk oldu. Hayırdır sen? Ben şu ileri topunu da öldürelim arkadaşlar. Bu ne yapıyor ya? Gezinip duruyor.
Tam kapatmaya çalışıyor. Dediğim gibi arkadaşlar uygulama indirin. Kesinlikle Winle. Zaten arkadaşlar şey açıklamaya bırakırım. Hemen arkadaşlar böyle videomuz fazla uzun sürmesin arkadaşlar. Sıkılıyor canınız. Biliyorum. Arkadaşlar burada hemen bir iki elde öbür elde bitireyim arkadaşlar. Videoyu keseceğim. Kapatacağım da bu adam nerede şimdi? Ha, internetimiz gitmiş arkadaşlar. Ha, geldi. Neyse arkadaşlar videoyu burada kapatayım ben. Dediğim gibi arkadaşlar o Winle uygulamasını indirin. O uygulama sayesinde elmas kazanabilirsiniz. Daha ben kazanmadım arkadaşlar ama siz kazanırsınız. E, elmas yüklemek, para elmas yükleyeceğiniz arkadaşlar. Oradan e, birazcık zahmetle kazanabilirsiniz. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.